To the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.
Ya ne çok ağladınız ya. Ne çok ağladınız be. Öf. Bu kadar ağlayan bir chat olamaz ya. Ya oğlum ne çok ağladınız lan. Teknik problemler yaşıyorum bir saniye. Ya arkadaş. Kulaklığın şarjı bitmiş. Mouse'un şarjı bitmiş. Sigaram bitmiş. Akvaryumun suyu bitmiş. Odaya bir indim. Her yerde bir sıkıntı var amına koyayım. Köpeği burada bağlı unutmuşuz. Yaklaşık olarak 4 saattir, hatta belki daha fazladır bağlı. Her şeyi unutmuşuz ya. Selamun aleyküm ya oğlum, anca geldim işten güçten ya. O kadar yorgunum ki az önce Mert'e dedim ki oğlum dedim merdivenden kendimi atayım da çek dedim amına koyayım at. Ama toparlayacağım şimdi. Bir kahve içeceğim, iş bitecek.
Bal gibi olmuş.
Bal gibi olmuş. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Evde yoktum ya. <clears throat> Bugün tekstille ilgili bir toplantımız daha vardı. Yaklaşık olarak 5 kişi. Ve toplantının sonuna 2 tane başrol oyuncusu eklendi. Namı değer Bige Gönültaş ve İbrahim Gönültaş. Bir de onlarla sohbet muhabbet. Ben eve kaçta geldim biliyorsunuz mu? Bir saat, 1,5 saat önce. Abone chat'i alsana şu veletler gidene kadar. Ha bir zahmet. Sağ ol, Allah razı olsun.
Bal gibi olmuş.
Bugün aşık oldum, seninle paylaşmak istedim. Yarraydın o zaman kanka. Aşıkken güzel de aşk uçup gittiğinde <laughs> bu aralar haberi bu konular dönüyor. Demek ki artık yaz aylarında değil kış aylarında aşık oluyor insanlar. Ya da azıttı millet, bilmiyorum. Maç vardı, keşke açmasaydın. Çok da sikimde maçın olması. Oğlum ben 12 yıldır yayın açıyorum. Abarttım lan. 7 yıldır yayın açıyorum oğlum. 7 yıldır maç ilk defa mı yapılıyor? Bence azıttı millet. Olabilir. Ben aşık olduğumdan vazgeçtim ama acı çekmiyorum. Çekmeyin acı macı, ne olacak oğlum. Milletin ne acıları var ya vallahi. Bu aralar çok fazla. Durun şu akvaryumdaki suyu tamamlayayım. Gözünüzü seveyim. Susmuyor pezevenk. Böyle bak. Suyu bitmiş.
Bal gibi olmuş.
Hayatta 6 saat böyle yayın yapamam. Bekle. Oh. Allah Allah. Geldim. Oh. Öğrenci evi mi geldi? Kim geldi? Dur chat'i göreyim de bir. Arkadaşlar durun bir nefes alayım.
Bal gibi olmuş.
Canolarım. Durun, chat'i göremiyorum. Şu kadar ekrana bir de hype train'i çakmaya çalışıyor amına kodum. Tamam ifadeleri açtın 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 ifadeleri. Dur, kapat kapat. Kapat. Her boku bildir amına koyayım. Chat okuyamayalım zaten. Kerhaneye çevirdiniz burayı, bir de uygulamalara dokunmayın var. Arayüzü değiştirmeyin. Amına kodum gavurları. Dur bir dakika. Hah tamam, böyle daha iyi oldu. Ne yapıyorsunuz bakayım, anladın mı abim ya? Bugün gergin gibisin. Vallahi bugün bir gerginim ya. Bilmiyorum. İnşallah rahatlayacağız. Drama var reis demiş Boji.
Bal gibi olmuş.
Çok da sikimli amına koyayım. Ne yapayım drama varsa. Bugüne kadar hangi dramaya girmişim de benim şimdiki drama sikimli olacak. Seni özlüyoruz. Ne yapıyorsun? Ne yapayım arkadaşlar? Sabah kalktım. Bugün iş güç var ya. Ne spor yapabildim, ne kardiyo yapabildim.
Bal gibi olmuş.
Yayını kapattığım gibi çıkacağım. Bir saat yürüyüş yapacağım. Hızlı tempo. Yani garip garip şeyler ya. Bir de sponsorluk dönemi. Kasım ayı biliyorsunuz, indirimler falan. Oradan o, oradan o. Bir de rica minnet dönemi. O da çok benim stresim şey yapıyor. Abi bize de bize de bize de diye iyice böyle kafam oynuyor benim.
Bal gibi olmuş.
Bugün böyle ters kalktım yani. Sabah WhatsApp'ı açtım, böyle 9-10 tane istek vardı. Herkes bir rica minnet. Dün şiş kilo mu aldın? Aynen kanka, kilo aldım bayağı bir. Ondan sonra onlarla uğraştım. İşe gittim. İşte ofis depo mepo tekstil ürünleri. Sonra döndüm buraya. Eve girdim. Yayın. Fişeksin ha, eyvallah Berkay Cengiz. Gel de şu klarneti öğret lan bize. Adamın aklını aldırtma. Ben chat'i hiç okuyamıyorum yalnız. Şöyle oturacağım. Eski pozisyonuma geliyorum.
Bal gibi olmuş.
Karşıdan okuyayım be. Bugün beni biraz idare edin Johnny'ler. Yorgun görünüyor reis. Allah Allah.
Bal gibi olmuş.
Oğlum biliyorum. Onu anlattım ya şimdi bebeğim. Bir saniye. Amına sikeyim. Yanmış sigarayı ters koydum. Ben yakacağım. <laughs> Ay bir de ucu da yanmış, o çok kötü oldu. Ters koysam bir tane tütün gelir de kömür yedim az önce. Ateşim nerede? Ha. Tamam, şimdi bir sakinleme seansı yapmamız lazım. Dur lan bir de şu tişörtü değiştireyim. Onu da değiştireyim, geliyorum. Bir zaman ayır. Evet. Abi keşke dinlenseydin ya. Oğlum ne yapayım amına koyayım? 3 gün yayın açıyorum. Bir gün de erteledim mi ya da işte iptal ettim mi iyice şaşıyor düzen. Olabilir oğlum. İlk defa yorgun yayın açmıyorum ya. Ne olacak la?
Bu tişört en güzel sana yakışırdı abim. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Şimdi ben burada hiçbir düzen yapmadım. Önce bir şeyi açalım. Abi bugün muhabbet yayını olsun mu? Yok lan, bugün şeyi oynayacağız, o oyunu oynayacağız ya. Neydi dünkü oyunun adı? Mert'in bana 2 gün önce burada anlattı ama sonra Ganalı'nın bana hediye aldığı ama sanki oyunu ilk defa görüyormuşum gibi şaşırdığım Lethal Company miydi neydi? Heh o. Bugün onu oynayacağım. Bayağı çünkü ya çevremdeki herkes övüp övüp duruyor arkadaşlar ya. Saitlere gidiyorum abi niye oynamıyorsun? Ulan Beskoklar falan uzman olmuş. Bugün zaten Beskok'u da yanıma alacağım. Diyeceğim ki öğret bakalım bir oynayalım. Herkes mi çok sever bir oyunu ben anlamadım. Bir kişi de şey demedi bana yani hani. Abi ya falan demedi. Merak ettim bakayım. Bana çok saran bir oyun gelmedi ama. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Bana herkes öyle anlattı. Tabii ki de keyif alamayabilirsiniz. Ben bugün onu oynayacağım. Evimiz gibi hissettiriyor şu yayın, seviliyorsun. JK'cim teşekkür ederim. Bugün okudum. Kanatların çıkmış spordan mı tavuktan mı? Drama var. Reis onları okuduk. Başka bir şey var mı? Yok. Ne siktir de oyuna girmem. Biraz sohbet edelim. Biraz dinleneyim ben de o sırada. Yarın da güzel bir yayın yapacağım ama yarın biraz dinleneyim. Güzel bir yayın yapacağız. Eğlenceli, ekipli bir şeyler. Outlast. Dur abi dur. Siktir edin şimdi oyunları. Selam Tukan'ın yayını 16 Kasım bir erkek çocuğum oldu. İsim baba sensin. Amına koyayım. 400. Kocaman bir adamım şu an ağlayarak geziyorum. Benim sevdiğim. Dur oğlum o yarım kaldı. Ne oldu şimdi? 24 yaşında. 24 yaşında kocaman adamsam ben neyim amına koyayım? Ben toprağa mı girdim acaba ya? Dur Mert bir şey yazmış. Ya şerefsizlik yapma Mert ya. Şerefsizlik yapma. Bana şunları yazma ya. Yukarıda tuvalete girmişim. Instagram'dan mesaj lahmacun. Discord'dan mesaj tıklıyorum. Life changing burger. Turkish long pizza. Village cooking. Pide. Vuracağım şimdi <laughs> yemeği söyleyeceğim. Oturacağım yiyeceğim şurada. Geberiyorum zaten. Bugün zorlandık. Bugün zaten sabahtan belliydi. Bak ilk defa 40 gün sonra ben sabah kalktım. Mert böyle kalkmış işte. Kardiyoya gidiyor muyuz dedi. Ben böyle yaptım. Ben gelemiyorum amına koyayım kardiyo. <laughs> Kardiyo mardiyo yok, sikerim dedim kardiyonu. Öyle çıktım. <laughs> İlk defa, evet ilk defa ayrı kardiyo yaptık. Dedim ki seni Orçun, seni ben bir gençliğe de buluşturayım, bir toksikliğine bakayım seni. İfşa et. Merdo nerede? R R R R R R uykudan uykudan A, M M M M A I E I E. Abi sen yaşlanmışsın. Merdo nerede kanka? Allah'a emanet. Şimdi dur neyse. Sabahtan beri bir terslik var. Bugün canım aşırı şeyler çekti ya. Yani inanılmaz canım hamburger çekiyor şu an.
Yaş max 15 falan değil lan, direkt 9 yaşında. Amına kodum bebesi. Selam abi, yayınlar. Bu arada cimdeki tutu millete asılıyormuş. Insta'da gördüm, bir uyar abi. Yakışıklı karizmatik abim, bir ara uzun soluklu ark gelir mi? Gelmez be Gökdeniz ya. Merak ettim, izleyici olan biriyle beraber olur muydun? Niye izleyicim şey mi? Veba mı amına koyayım? Ne? Nisa, bunları kendiniz için mi soruyorsunuz? Ya ben bazen anlamıyorum bak bazı mantık şeyler. Merak ediyorum, izleyicine birlikte olur muydun? He, hepsi bot ondan. He, niye sanal böyle sahte ilişki? <laughs> Hay Allah'ım ya. Yem attı yem. Abi cheat day'de konvoy AVM'de Zula ve Dünya. Yok siktir et. Biz cheat day'de, cheat day'imize kaç gün kaldı? 2 gün kaldı. Salı günü cheat day. 2 tane hamburger yerim. Bak harbi söylüyorum. Ertan, bana denk gelirsen bu konuşmaya falan. 2 taneden az hamburger yedirmeye çalışırsan jiu-jitsucu olabilirsin, dövüşçü olabilirsin, pompalıyla vururum. Hiç umurumda olmaz yani. Cheat day mi, cheat meal mi? Cheat meal kanka. <laughs> Day değil galiba. Çünkü geçen gün şöyle bir şey söyledi. Ne dedi bakayım, hatta WhatsApp grubundan yazmış. Şey, çocuğu gibi zaten böyle şey demiş. Salı günü sizi Balaban Pek'e götüreceğim. Orada hamburger yedireceğim. Bir tane de dürümü paylaşabilirsiniz demiş. <laughs> Dedim ki, amına koyayım, biz nereye düştük? <laughs> Tuğkan dedim, bu yaşında neyle uğraşıyorsun? Kül tablası yoktur, onu da bulayım. Bir tane dürüm dediği de bu kadar wrap. Ay tatlı yok. Tatlı yok oğlum, cheat dediği öyle cheat değil bu. Bak bir dönüşümde olmasak böyle bir şey yapmayız zaten de. Mr. Beast çikolatası vardı, onu da deneyecek misin abi? Abi onlar anca ocakta. Başka türlü olmaz. Zarlar patladı. Kendinize gelin diye yaptım. Kendime geleyim diye yaptım. Abi geçen sen dediğinden beri her yerde
To the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky.